Öleceksin ve Allah sana soracak, benim 99 ismimi yaydın mı diye. Allah'ın 99 ismini yayan 40 şehit sevabı kazanır ve sonsuz cennete gider. İşte Allah'ın isimleri. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz inşallah Allah sizi cennetine alır. Ardından Allah'ım 99 ismini yaymak için videonun yorum kısmına amin yazıp videoyu sevdiğiniz ve cennete gitmesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin. Öleceksin ve Allah sana soracak, benim 99 ismimi yaydın mı diye. Allah'ın 99 ismini yayan 40 şehit sevabı kazanır ve sonsuz cennete gider. İşte Allah'ın isimleri. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz inşallah Allah sizi cennetine alır. Ardından Allah'ım 99 ismini yaymak için videonun yorum kısmına amin yazıp videoyu sevdiğiniz ve cennete gitmesini istediğiniz arkadaşınıza gönderin. Öleceksin ve Allah sana